Evet, bir Berko Yiğido'nun yepyeni bir videosunda daha birlikteyiz sizlerle arkadaşlar. Oh, hasta oldum. Bugün, bugün ben evi yaptım. İşte neden bu kadar furnace yaptım? Bütün taşlarım on üç tane mi ne kaldı, evet. Ee, neden bu kadar furnace yaptım? Çünkü ma- maden çok olur diye düşünüyorum. Yani böyle sıkıcı olmasın diye ben önceden yaptım. Sonra odun toplamaya giderken de ufak tefek bir maden gördüm. Ama sadece kömürler aldım. Ee, arkadan müzik sesi geliyorsa kusura bakmayın. Ben açmadım. En sevdiğim müzik de değil. En, ben müzik dinlemiyorum zaten. Çok. Bir dakika. Bu ne? Oğlum bu ne? Abi. Oha. Sen depar atıyorsun maşallah. Ne oluyor sana? Hop. Hop, orada duracaksın. Vay, bu da kim? Bu da kim? Böyle bir zombi. Ne çıktı? Vay. Şşt. Oo, güzel vuruyor lan. Gelme. Ne oldu? Tek mi kaldın? He. Götüne güvenmiyorsun değil mi? Evet arkadaşlar, böyle gelişiyoruz. Ben en iyisi bir yatayım. Hmm. Yemeğim var mı lan? Evet, yatalım. Tamam. Ee, şimdi ne yapalım? Üçüncü bölüm madene çıkacağım. Şimdi bir gezelim isterseniz. Alın bir saniye. Game rule keep inventory true. Bunu yapmam lazım çünkü yani burada çok geliştiğimiz için ölmeyelim. Geldiğimizde de bunlar büyüsün. Ne olur. Ağaç toplamaya gitmek istemiyorum. Hadi aslanım. Hadi dalalım. Hop creeper'lara. Hop kafa atalım. Hoppa. Hadi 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 gelsen gelsene. Ne oldu? Vay, creeper head.
Gel. Bu kadar mı? Bu kadar mı örümcek? Vay, biz buraya gittik değil mi? Bence de gittik. Aha. Şey neydi? Inventory Tweaks modunun özelliklerinden. Çok seviyorum lan. Böyle şey oldu mu hemen geliyor. Şimdi ben ne yapacaktım? Bir dakika. Aa, ben ne yapacaktım? Aa, neyse aklıma gelir sonra. Şöyle bir bakalım. Şundan bakmayalım. Ha, şöyle. Şurası bizim ev. Şu köyü, bu bizim köy mü? Biz şu şeye doğru gidelim. Yeşil. Oley, oley, hoppa. Hmm, hop. Ha, tamam, buradan düz gideceğiz. Gördün mü? Affetmem. Gelir birazdan. Hoppa. Çok güzel. <gasps> Oğlum sen gerizekalı mısın uç? Ödüm yine bir yerlerime kaçtı. O şeylerden sandım. Ya böyle boynuzu vardı ya. Redstone nerede ha? Lapis lazuli de işe yarar. Hop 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 hop. Abi abi kralım abi. Abi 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 abi. Abi abi. Abi. Hayır. No. Backpack yapmam lazım. Güzel, evin oraya da dikeriz. Bayağı bir oldu. Aa, bir dakika, biz buraya gelmiş miydik? Hmm. Geldik mi? Geldik geldik değil mi? Geldik, evet. Yanlış şeye bastım. Ay ya, biz nereye gidiyoruz?
Tamam, buradan düz gideceğiz. Artık demir şey yapacağım. Balta yeter. Oo. Hmm, dedim. Alamadım. Abi ben neden şey yapmadım? Envanterimi koymadım. Sonra ben bu köye gelip yemekleri alırım. Şimdilik şuradaki avuçları da bir alalım. Yetsin yemeğimiz. Creeper kovasıyla avuç kırıyorum. Ne güzel. Hmm. Sen gidebilirsin belki. Tamam, güzel. Şimdi şunu da şöyle yaptık mı? Şunu at. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Şuraya. Küçük map'ten göreceğim artık abi. Buradan. Hop. Hı. Şimdi şuradan. Aa, o yeşil yer ne? Ben çok merak ettim ya. Bu, bu deme. Bu ne lan? Bu ne abi? Bu ne? Ben bunları alıyorum. Bu kadar şey oldu. Neyse başka yere gidelim. Şöyle buradan. Şimdi ama bunu açacağım. Gerekli. Aa, şurada bir yer var. Bak, tam önümde. Benim evim mi yoksa? Hayır. Bu ne? Adı neydi bunun? Ya yeter artık ya. Envanterim doldu. Hala ağaç kazıyorum. Odun. Bunda olmuyor mu? Ne yap sen, ne yap? Ne yap? Bu ne? Hı, at. Ya Hexxit'te bilmediğim şeyler de var. Bana yardımcı olursanız sevinirim. Bir dakika abi, benim minimap'im nerede? Ha. Şöyle gidelim. Orada bir yerler var. Abi. <clears throat> Şöyle gidelim be. Aa. Dungeon mı sesi duyuyorum?
Ben burada dungeon sesini duydum. Evet, dungeon olabilir. Ee, diye sesler geliyor çok. Buranın altında bence. Al bunu da. Koleksiyon yapıyorum. Şunu at. Bunu at. Bunu at. Hmm. Başka neyi atalım? Şunu da at. Abi ben eve spawn point atmadım ama. <gasps> Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Çabuk. Ben şey bile yapmadım lan. Eve. Hala eve bir şey yapmadım diyorum. Gidiyorum. Oha, korkutucu. Selam. Hadi hadi git git. Yaptım mı ben eve? Yapmadım. Ha ama evimi görebiliyorum şuradan. O iyi. Şöyle bir şey oluyor muydu? Nerede? Heh. Aha. Evim, evim, evim. Evim. Tamam. Ne yapıyorsun? Evim yaz. Tamam. Bitti. Oldu mu? X mi? Hayır. Büyük X mi? Evim X. Ha ben resmini hep kullanıyordum. Bu ne? Ne oluyor? Allah Allah. Kafayı yiyeceğim. Al evim. Evim. Oldu mu? Neyle koyuyorduk, yapıştırıyorduk ya? Ne grubu? Z. Sıçayım evine ya. Gidelim biz. Şöyle açalım. Ya düşme kahretsin şey. Nereye düşmüş? Çık şuradan be.
Burada ne var? Hiçbir şey yok. Acaba logo. Dungeon mu? Sen nereden çıktın kardeşim? Oha, tek aldım. Hadi, hadi kapa. Aa! Hmm, ben buraya uğramam. Yok böyle bir yer. Oh. Rahatladım. Şu demiri alacağım. Sonra ben buradan kaçar. Bugün maden yok. Aldım mı? Aldım. <gasps> Allah kahretmesin seni. Creeper kafası sandım. Creeper çıktı. Ha, öyle kalırsın. Patla. Ve hasar verme. Yeah. Abo, bunlar benim madene girmemi istiyor. Aynen aynen, şuradan şöyle düz. Tamam. Şöyle düz. Buradan arkadaki müzik sizi rahatsız edebilir. Beni zaten ediyor. Ayrılmam diyor ya. Yani daha ne kadar iyi olabilir ki? Ayrılmaz. Gerçekten ayrılmaz ya. Bak, samimi ayrılmaz. Hatta ben bunu bile alırım. Hatta akşam bile olur. Hatta o kule nerede ben onu bile bilmem. Şuradan şöyle gidelim. Abi. Nereden? Şöyle düz müydü? Şu an videoda hiçbir şey gözükmüyor olabilir. Bir saniye. <clears throat> O bright yok, bu değil. Brightness açalım. Şöyle sapling de toplayalım. Ne sapling lan? Çok var zaten. Aç küçük haritayı. Aç büyüyü. Büyüyü. Buradan böyle gideceğim. Böyle. Bu ne? Her Neyse. Aa, creeper kumrular. Bir dakika. Ben kendi işime giderim. Dalmayın. Neredeydi abi? E, şurada. Selamünaleyküm. Canım benim ne kadar da çok az. Oha derim, oha derim, örümcek orada. Şimdi sıçacaklar ağzıma benim. Canım dolmazsa, iskeletin götünü atmazsam. Ama okum yok. Gerçekten yok. Mal mal gidiyorum ben şu an. Allah, Allah, Allah. Allah atlıyor bana değil mi? Bana atlıyor. Nerede? Şuradan giren. <gasps> Git anam. Git anam. Senin kevine. Allah. Allah. Geliyor, geliyor. Orada, orada. Al hepsini. Ya envanterim dolu. Ne yapacağım? Şunu koy. Blueberry baş. Ya baş kat. <gasps> Ah! Gebertirim bak seni. Adam ol. Adam ol, aklını alırım bak. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya öldüm ya. Öldüm ya. Bu ne? Çık. Ay yarım canım kaldı. Ben burada bir saklanayım. Geliyor. Aa, gelme gelme gelme. Gelme. Oh, tekte aldım. Şu, şunlar bana lazım. İnek cancallar. Arkamdan gelirsen var ya. Bölüm yine uzun mu oldu? Bu ses ne? Yok öyle bir ses. O ne? Envanterim bir daha dolu gelirsem ağzını burnunu kırarım. At.
At bunu. At bunu. Bak gelecek bana şimdi onlar. Neyi at, neyi at? Biliyor musun sen neyi at? Sen de bilmezsin tabi. Şunu at ya. Bunu da at ya. Ya eşyaları da şey yapamıyorum şimdi. Acıyorum. Gel. Missing texture hayır. Hayır, missing texture. Missing texture. Sen gidiyorsun. Sen de gidiyorsun. Şşt inek gel buraya. Gel buraya. Ama et vermezsen yazık olur bak. Heh, aferin. Kaç et, kaç şey oldu? Oo, belki yapabiliriz. Şimdi ben dalıyorum. Hazır mısınız? iki, bir. Bunu alma. Hatta şöyle bırak. <gasps> Gerizekalı. Benim kılıcım da gidiyor. Şöyle yapayım. Ha, zaten güzel bir şey olacak. <gasps> Ya oradan atlama. Kardeşim. Seni öldürmem lazım ama benim. Ama senin de beni öldürmen lazım. Ama bu hiç komik olmuyor. Gelene vururum. Vallahi vururum bak. Heh, şuraya çıkmam lazım benim. Gelme. Gelene var ya. Al işte. Allah ha. Kılıcım geldi. Oha ne oldu? O kim? Ne oldu? Öyle bir şey yok. Oy. Bu ne? Yok öyle bir örümcek. Öldüm mü be? Abi buraya gelişince gelmemiz lazım. Gelme be. Gerizekalı vurma. Canım gitme işte. Ben o kuleyi basacağım.
Şu Enderman'i de öldüreceğim ama. Çünkü Ender Pearl lazım. Aman. Öyle. Selam. Ben de sizdenim. Hiç ok gelmedi mi bana? Oo, bu şey özel. Bunu öldüreyim ben. Şimdi Berk'in muhteşem taktiğiyle şuradan. Nerede? <gasps> Abi adamın taktiği var ya. Adamın taktiği var. Aa, adam ölmüyor. O ne, ne yaptı bana? Wither mı? Bok Wither. Artistlenmiş kendini Wither sanıyor. Aa. Aa. Vurma. Vurma, gelme sen de be. Yeter ama. E yetti bu kadar. Sinirlendim. Kim? Özel kim? Özel kim? Özel. Özel kim? Bana özeli getirin. Ah, getirmeyin özeli. Getirin. Aa. Oh yeah. Oha, bu ne? Ekmek dedik de bu kadar da değil. Şimdi yapacağım benim tek şey var. Orayı basacağım. Ora nerede? Şurada. Bayağı bir kaçmışız biz. Arkadaşlar video çok uzun oldu bence. Neyse ya, uzasın. Bana giriyor video ama. Yaparız artık bir şey. Şimdi buraya şu string'i bırak. Hmm, bunu bırak. Bırakacağım kötü bir şey. Aman bırak ya. Şöyle mi? Heh, düzenledik. Hayvan ya, yıkmış ortalığı.
Silo, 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 lilo, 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 silo. Hmm. İyi, iyi. Hmm, şunu al, şunu al. Bunları, hmm, bunları al. Kötü bir şey olunca değiştiririm. <clears throat> Kardeşim bana vurma. Sabahları sen bir şey yapamıyorsun. Sabahları sen bir şey yapamazsın bana. Sabahları sen yoksun. Sabahları ben varım. Ama bak ayıp ettiniz şimdi. Bir chest boş olur mu? Yazıktır, günahtır. Oh, tam uçuk yerden lan. Olsun, X P de kazıyoruz. Sıçacağım ama chest'ini artık. Oh be, yine tam. Oh, güzel oldu bu. Heh. Enchanting table. En üstte boss vardı sanki. Boss beni öldürsün diyeceğim ama nerede doğacak? Hmm. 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 Bunu da şununla değiştir. Hop. Şöyle. Abi sıçmışlar ortalığa ya. Aa, boss yok. Oy tamam. Geldi. Şimdi at bunu. Bunu al. Şöyle yap. Tamam. Bu kadar. Şimdi in aşağı. Böyle inelim. Evet arkadaşlar. Ee, ben muhtemelen diğer bölümde evde başlarım. Bir Hexxit videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, diğer bir sonraki Hexxit videolarında görüşmek üzere. Ee, ben bir şuna bakayım. Evet, Şöyle. Bir, dört. Ben diğer bölümde backpack yapmış olarak bulunacağım. Zaten sekiz dokuz tane lazım. Bende on altı tane var. Bir dakika, büyükler ne kadar? Tantet leather mı? Nasıl yapılıyor? Neyse. Ee, bir sonraki Hexxit videosunda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve ya bu değil. Ya bu da değil. Bu gelsin arkama. Böyle yapsam. Evet arkadaşlar, bir Hexxit videosunun da sonuna geldik. Hoşça kalın. Görüşürüz. Ya F dokuz alışım. Bye bye.